Evet arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's'e devam ediyoruz.
Ben abim yanında olmasam arkadaşlar abim korkar.
Belki biraz alta verebiliriz ama
Bu arada arkadaşlar ikincisini de yükledik.
güzel oynamaya çalışacağım. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et. İnşallah yerinden kıpırdamazlar. Böyle bir şey olmaz büyük ihtimal ama.
Biz bir tane jumpscare yedik.
Yo.
Bunu.
Yo yemedim. Bismillah. Ya Allah'ım ya, Allah belanı versin ya. Bir sus.
Abicim sen bir sus.
Nereden çalıyor bu? Aç şu telefonu. Yoksa benim sinirimi bozuyor bu adam. Ha git. Bu burada. İnanıyorsunuz mu arkadaşlar bir becereceğime? Ben inanmıyorum, o yüzden böyleyim. Eyvah. Başlar başlamaz olmaz ki kardeşim ya. Burada. Burada hala.
Ben başlayabilirim abi. Daha bir şey gelmedi.
Sus baby sus. Çık. Freddy mi hareket etmiş sanki? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Bir çık bakalım.
Geliyor sanki ya. Dur bakayım. Orada galiba. Uf. Arkadaşlar sadece bu geceyi geçireceğim. Sonra bırakacağım. Yani her videoda bir gece geçireceğim. Anladınız.
Bunu da iki tane getirirse daha kolay olur.
Sanki orada ya. Ben emin değilim. Belki halüsinasyon görüyor olabilirim. Korkudan. Korkudan halüsinasyon görmeyi hiç duymadım ama. Çok saçmalıyorum galiba. Ses geliyor. Ses geliyor. O çıkmış mı başkası? Ya Chica da çıkmış ya. Allah senin belanı Freddy ya. Adam gibi adam diyorduk artık. Mal gibi mal.
Dom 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 diyor.
Mal gibi mal ya.
Dom dim dom dom diyor değil mi abi?
Ay sus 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 hadi sus. Zaten korkuyorum, buraya bakma sen ya lütfen.
Freddy, senden istediğim bir şey. Sen yerinde dur. O kadar pizzacı adamsın. Git pizzanı falan ye. Değil mi? Ye. Bu burada ya. Buraya gelmiş ya. Ya oğlum ışığı açık bıraktım ya. Çok ses geliyor.
Geliyor.
Bu kadar ses gelmemesi gerek değil mi? Ne yapıyorsun burada? İyi misin? Oo, saat 2 olmuş. Güzel gidiyoruz. Nazar değmesin. Ya niye bu kadar ses çıkıyor ya?
Yürümeyin arkadaşlar. Bak. Pizzanızı satın.
Normal mi bu?
Şarkı da söyleyin.
Ya bu kafasını uzatmış oradan ya. Lütfen saat biraz hızlı ilerle. Zaman makinem olur inşallah.
Ulan orada sadece 3 tanesi mi geliyor?
<laughs> Ölmek üzereyim. Freddy gelmesin, Freddy gelmesin, Freddy gelmesin.
Burada. Freddy.
Lan Freddy falan gelmiyor. Freddy yerinde. Ya çok ses geliyor.
61 enerji. 60 enerji.
Oo, ne ses be?
Jumpscare yiyeceğiz abi.
Yok oğlum yok, öyle bir şey yok. Deme öyle.
Jumpscare geliyor.
Hayır gelmiyor. 3. saatte yarı enerji harcayacak. Güzel gidiyoruz aslında. Ya Foxy çıkmış yerinden.
Jumpscare geliyor.
Hayır Asım.
Ses nereden geliyor bana?
Ha, ne bileyim yürüyorlar işte. Foxy gelmesin, ben onu istemiyorum. Foxy adamdır, gerisi yalandır. Gelme Foxy.
Bak çilgiliğini yap kendine.
Gelen yok değil mi dostum? Lütfen evinizde. Eviniz burası da. Gidin. Orada müzik, şarkı. Ne yaparsanız yapın işte, bir şey yapın.
Bak konserleri yönet Foxy ama bize bir şey yapma.
Bir sus, bir sus. Sessiz ol. Ayak sesleri duymamız gerek.
Orada mı?
Of orada. Şu şey gidince gidecek galiba. Gitmiş. Ölüyordum. Ama bu kadar ses gelmesi normal değil gibi ya.
Jumpscare yedik ya.
Yok oğlum. Hep öyle. Oh, saat 4 oldu.
Hadi baş olsun lütfen.
Ya bir sus bir sus. Çok uzun bir video olmasın lütfen bir de. Ben bu oyunu bir an önce kapamak istiyorum. Nereden geldin? Niye geldin? Atlayacak şimdi, izleyin galiba. Of of of. Arkadaşlar geçemezsem kapıyorum ben. Of. Bu ne be? İstediğim şeyi yapabiliyormuşum buradan. Of. O adamına söyle, onun beynini koparmıyorum şimdi. Arkadaşlar.
O senin beynini koparmazsa abi.
Ya bir sus, bir sus Asım, bir sus. Son denemem arkadaşlar. Az denedim ama olsun. Mecburum. Yani siz de oynasanız bunu yaşayacaksınız. Beni anlarsınız yani oynasanız. Foxy'ye çok bakmayacağız. Foxy'ye çok bakmayacağız. Biraz bekle. Ondan sonra bakacağım. Önden kameralar. Hala buradalar. Bu amca konuşmadı hiç. Bak bu amca konuşuyor diye hep gidiyor iş. Bir de bunun 5. 6. gecesi var arkadaş ya. Üf. Ya Chica mı gider ilk ya? Tipsiz. Çok değişik bir bakışı var ya. Saate bakamıyorum arada. Arada sırada bakıyorum. Arkadaşlar şu an yani üşüsem bu kadar titremezdim. Beni görseniz anlarsınız halimi. Ya Bonnie de çıkmış ya. Nerede bizim bu Chica? Yok ya, nereye gitti ya? Üf.
Fenerleri kapa abi.
Oğlum kapamayalım şimdi. Bu kadar ses çıkması normal mi acaba? Hadi be saat ilerle ya. Hızlı bir şekilde geliyorlar sanki bu sefer.
Geliyorlar yavaş yavaş.
Aa, ben gideceğim ya.
Gitme. Sensiz oynayamam. Lütfen.
Arkadaşım gidiyor.
Hayır hayır. Lütfen. Lütfen Allah rızası için. Lütfen.
Sen de korkarsın, ben mi korkarım?
Bir şey olmaz. Ben.
O zaman inat. Bir artık gelince bak. Bir daha gelirse ben oyuna gireceğim. Kafasını kopartacağım.
Ya gelmiş Bonnie ya. Yakınlarda.
Bonnie git Bonnie. Bonnie Bonnie vermiyorsun.
Ama sen gibi bir tavşan yakışmıyor. Biraz bekle. Şimdi artık.
Bonnie Bonnie.
Saatte bir hızlı ilerlese.
Saat 1 olmuş abi.
Biliyorum biliyorum. Orada hala. Orada hala. Ya gitsene be. Allah Allah. Mal mıdır? Mal mal bu. Hakikaten mal.
Vente kırıyormuş adam.
Buraya gelmiş o da ya. O gitmiyor ya.
Adam uyudu.
Allah Allah. Gitmeyi düşünüyor mu?
Adam inat etti.
Saat 2 olmuş bu arada. Bu adam gitmeyi düşünmüyor herhalde. İkramımız yoktur dostum. Ha gitmiş sonunda be. Ya oğlum çok enerji harcadık ya.
Yakaladım belki ağzını.
Uf. O tavşan adam orada olmasaydı. Bu Chica da yakınlarda hissediyorum ben. Hislerim yalan söylemez. 3 saniyede bir ışığı açıyorum.
Ben burada durayım mı abi? Orada mı durayım, burada mı?
Hayır hayır. Hayır o da olmaz, o da olmaz.
Burada mı, burada mı?
<laughs> Bir daha ben bu oyunu oynarsam ne olayım Allah'ım ya. Sen de bir Chica gel artık ya. Sabahtan beri seni arıyoruz.
Çivi dibi çivi.
Freddy sen git. Ya Bonnie de mi burada ya? Gidin biriniz artık ya.
Gitmeyeceğiz diyorlar. İnat ediyorlar.
Çok enerji harcadım, çok enerji harcadım.
Aha.
Saat 3 oldu.
Güzel devam ediyoruz inşallah.
Nazar değdirmesen.
İnşallah iyi gidiyoruz dedim. Nazar değmez buna.
Daha.
Ya hala oradalar ya. Sinirimi bozuyorlar ya.
Bekliyorlar, biz buradayız, merak etmeyin. Belki bana bonibon bana da.
Bir sus Asım lütfen. Saçmalama. Birisi içecek içmiş oraya koymuş ya.
Hangisiniz arkadaşım?
Lütfen Foxy çıkmasın. Mahvedeceğim onu. Hadi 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 hızlı artsın saat ya.
Arkadaşım saat daha 3 oldu.
Işığa kaç saniyede bir baksam acaba?
İstediğin saniyede bak.
4 olur mu? 4 az gibi ya yine. Niye böyle saçma bir oyun oynuyorum ki ben? Geliyor. Bir şey geliyor.
Bence o Foxy.
Ayak sesleri büyüdü.
Kapat venti. Şuraya iki tarafı da kapat.
Ya niye ya boşa kapıyoruz?
Sonra ışığı yak, oradan kenardan görüyorsun.
Ya oğlum bu kapılar da enerji harcıyor biliyor musun?
Abi 38 enerji. 37.
Chica daha da yaklaşmış. Uf! Bu ne be? Bu burada. Bu gitmiş. Değil mi? Gitmiş. Bu gitmemiş.
Chica da gelmiş.
Gelmesinler lütfen.
Hangi taraftan geliyor?
Allah'ın rızası hiçbir şeyi çalamaz.
Sağ mı sol mu?
Ha gitmiş tamam. Çok enerji harcadık. Çok enerji harcadık.
27 enerji. 4 saat oldu hadi.
2 saat kaldı lütfen. Güzel geçsin lütfen lütfen. İkinci gece daha ya. Bir de ben bunun 3'ünü 5'ini 6'sını nasıl oynayacağım ya? 5 gece de bitiyor normalde ama. Niye böyle 15 oldu saat?
Son saatte bir adam geldi.
Ya sen niye geldin yine ya?
Gidiyorum arkadaşım ben.
Arkadaşlar son denemem demiştim. Çıkıyorum. Böyle sinirle yaşayamam. Dur.